Benim için genel müdürlük orası. Neden? Çünkü benim işim orada görülür. Benim acente Aksigorta gücünde.
Sevgili seyirciler, bu evde büyük bir tartışma var. Beni de hakem olarak seçtiler. Buyurun hanımefendi, ne diyorsunuz?
Digitürk istiyoruz.
E, ne diyorsunuz?
Bakarız.
Hep bakar Acun Bey, hep bakar.
Metin Bey biraz harekete geçin lütfen, yapmayın ya.
Bakarız, bakarız.
Metincim, çocuklar çıldırmak üzere.
Bütün arkadaşlarım da var, bir ben kaldım tek.
Bakarız.
Herkesin var.
Kızım bakarız işte.
İzin vermeyin bakmasına Acun Bey.
Yani Acun Bey bakarız.
Ben de o zaman şöyle bir formül getiriyorum.
Uydu alıcı ve kurulum bedava. Bir ay tüm kanallar hediye. Ayda sadece dokuz doksan yedi T L'den başlayan fiyatlarla Dijitürk'te.
Alırız.
Astım ve nefes darlığı çeken hastalar için iyileştirici etki sağlayan doğanın mucizesi enerji yüklü iyonlar şimdi U F O iyonizer teknolojisiyle dilediğiniz yerde. U F O, sağlıklı serinlik.
Benzin fiyatlarındaki hızlı artış otomobil kullanıcılarını tasarrufa yönlendiriyor. Ekoyak tasarruf cihazını belediye otobüslerinde, hatlı minibüslerde, şirket araçlarında, özel otomobilinizde ve birçok alanda kullanabilirsiniz. Otomobilinizde yüzlerce depo benzini boşa harcamış olmayın.
Astım ve nefes darlığı çeken hastalar için iyileştirici etki sağlayan doğanın mucizesi enerji yüklü iyonlar şimdi U F O iyonizer teknolojisiyle dilediğiniz yerde. U F O, sağlıklı serinlik.
Ekosu kireç önleyici aparat, sudaki kirecin fiziksel yapısını değiştirerek sertlik ve kirecin zararlı etkilerini ortadan kaldırır. Ekosu aparatını çok ucuza bir kez tesisatınıza takmanız yeterlidir. Aklınıza gelen suyun geçtiği her yerde kullanabilirsiniz. Üstelik tüm arıtma sistemlerinden daha düşük kurulum maliyetleriyle ve işletme bedeli ödemeden. Suyla kireçsiz günler.
Marka ve patent tescilinde doğru adrestesiniz. Adres Patent.
Benzin fiyatlarındaki hızlı artış otomobil kullanıcılarını tasarrufa yönlendiriyor. Ekoyak tasarruf cihazını belediye otobüslerinde, hatlı minibüslerde, şirket araçlarında, özel otomobilinizde ve birçok alanda kullanabilirsiniz. Otomobilinizde yüzlerce depo benzini boşa harcamış olmayın.
Nasıl alet? Eko altmış altı. Bu cihazı aracına taktırıyorsun, yakıttan acayip tasarruf sağlıyorsun. Hem ekonomik hem ekolojik. Marka tescil belgemiz. Sanayi ve Ticaret Bakanlığı onaylı on yıllık garanti belgemiz. Uluslararası patent belgemiz. İstanbul Teknik Üniversitesi bilimsel raporu. Varlığı Türk varlığına armağan olsun.
Türkiye'nin düğün paketçisi Moda Life'dan altın düğün paketi. Yemek odası, yatak odası, koltuk takımı, üç takım birden iki bin iki yüz doksan Y T L.
Üretim berekettir, zenginliktir.
İş olmazsa aş olmaz.
Üretim bir milletin onurudur, istiklalidir. Üretmek mutluluktur. Fırat.